Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Gamer İkili kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kortay.
Ben de Tulgar.
Bugün sizlerle birlikte en son kardeşimi hatırlıyorsanız kış, kışkırtma yapmıştım ama dayak yemiştim.
Kışkırtma yaptı.
Sonra Tulgar'la barıştık, neyse. Ee, arkadaşlar Tulgar çok güzel bir fikir buldu. Deney yapacağız.
Deney yapacağız arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört tane deney yapacağız arkadaşlar.
Dört tane deney yapacağız. Evet, şimdi
Bence iki tane, bir tanesi veya iki tanesi olacak sence?
bence de.
Bakın evet.
Evet. Ama arkadaşlar bir tane dördüncüsü var, o sürpriz olacak birazcık.
Evet, o sürpriz. Evet.
Evet. Şimdi ilk deneyimi ben yapıyorum arkadaşlar.
İlk deneyimiz Tulgar gösterecek. Aynen öyle, Tulgar gösterecek. Bu arada arkadaşlar bir tane deneyimizde kamerayı alacağız, böyle yapacağız. Çünkü öyle yapmak zorundayız.
Evet. Arkadaşlar e, bu fark etmez yani, küçük ya da büyük fark etmez. Böyle alıyorsunuz.
Hayır, kapanmak zorunda değiller ki.
Ha, en. Ama arkadaşlar dökülür diye.
Kabımız tercihe bağlı. Ee, sen malzemeleri söyle.
Arkadaşlar bir tane soda, zaten açacak vardır herhalde. Açacak işte.
Açacak, aynen.
Bir tane de peçete al.
Evet.
Bir de kap.
Anlat, anlat.
Dökülmesin. Arkadaşlar bak. Bunu sen açsana, ben açamıyorum.
Peçeteyi.
Dur dur dur.
Şimdi abi hap, haplar mı?
Tamam, patla. Oh!
Allah, tamam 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 tamam.
Tamam, patlamadı. Sakin. Evet, tamam.
Tamam.
Patlıyoruz arkadaşlar. Tamam.
Açıyoruz, tamam mı? Sonra.
Açıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu birazcık ıslatıyoruz.
Evet, peki ıslatalım. Evet. Burada arkadaşlar suyumuz var.
Bu arada arkadaşlar biz e, bunu bilmiyoruz. Biz videodan izledik bu arada.
Bir tane videolardan izledik. Bakalım olacak. Bence olmayacak.
Bence de olmayacak. Bakalım ama bakalım bu olacak mı?
Ver abi, ıslatayım ben.
Islat sen.
Islatıyorum ben arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada şöyle.
Burayı.
Sen tutsana şu yandan. Şuradan. Ha, aynen tut oradan. Tut ortadan.
Evet, burada.
Tamam tut.
Tamam.
Aynen. Şöyle gel abi.
Evet. Gördüğünüz gibi ıslattık.
Aynen böyle ıslatıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bir dakika, birazcık aksın.
Yeter bu kadar.
Şöyle. Bırak bana. Şu akıyor birazcık.
Evet.
Sonra abi.
Şimdi ver bakayım bana. Evet.
Şunu şuraya şeye koyuyoruz abi.
Evet, bence de.
Ben, biz öyle yapıyoruz daha doğrusu yani.
Bunu alıp
Sonra şunları silelim abi. Şöyle istediğimizde. Aynen.
şöyle.
Yapıyoruz.
Evet.
Yani böyle yapıyor daha doğrusu.
Evet, böyle yapıyorum.
Sonra yani böyle bakalım.
Evet, bakalım. Şimdi döküyorum arkadaşlar.
Bir dakika, iyice bakalım, dur. Şurada şöyle yapıyoruz.
Arkadaşlar ses gelmiş olabilir içeriden, o yüzden.
Pardon. Şöyle yapıyoruz.
Evet, pardon.
Ve evet. Bir dakika gel. Yakına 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 yakına.
Evet.
Ve arkadaşlar şimdi birazcık kamerayı şöyle kaldıralım.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi başı böyle arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika. Aynen evet.
Arkadaşlar başı böyle.
Evet. Hadi şimdi dök hadi. Dökülmüyormuş ki. Hadi hızlı dök, hızlı.
Oo!
Oha. Full dökülmüyor bakın.
Arkadaşlar az dökülüyor.
Abi yapamıyorsun ki. Şöyle yapacaksın bak. Bastıracaksın. Gördüğünüz gibi. Anana.
Oh. <laughs> Fazla gitti.
Oha ya.
<laughs> Tamamdır daha.
Bu deney orta verelim bence. Çünkü birazcık oldu. İlk zaman ilk oldu. Tamam bakalım.
Evet, bitti zaten sonra. <laughs> İyi, güzel. Tamam.
Birinci deneyimiz bu. İkinci deneyimizi ben alacağım.
İkinci deneyimiz.
Hemen silerim buraları.
Hayır, ben anlatacağım, sen yap.
Tamam.
Ben hepsini anlatıyorum çünkü.
Şöyle hemen tişörtle silelim arkadaşlar.
Peki. Evet. Peçete getirme.
Evet.
Şu peçete var da önemli.
İkinci, deney, ikinci deneyimiz arkadaşlar.
Evet, ikinci deneyimiz.
Ee, Bakalım nasıl olacak deneyimiz.
Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu anda.
Evet.
Ee, arkadaşlar bak.
Bakın çok, ben de çok heyecanlıyım. Öncekinde yapamamıştık.
Bu arkadaşlar bakın.
İki tane
İki tane bir bardak alıyorsunuz ve bir tanesine, yani soldakine döküyorsunuz.
full dolduruyoruz.
Evet. Full. Öyle full değil de arkadaşlar.
Sonra
Yani. Sonra arkadaşlar ben anlatayım. Bir tane pipet alıyorsunuz. Ee, evet.
ben keseceğim, ben keseceğim.
Makas nerede?
Makas nerede?
Hadi arkadaşlar ben getireyim.
Hayır, makasın burada olması lazım. Tamam peki, Tulgar makas getiriyor hemen.
Ben makası getireyim arkadaşlar.
Makas. Makas yok ya. Makas ben getirmiştim ama ya. Şimdi bulamazsa şaşırmayalım. Kapıyı kapatabilir misin?
Kapatalım. Arkadaşlar ses gelmiş olabilir.
Ve ses kendi oldu, tamam. Evet, ver abi.
Tamam. Arkadaşlar bir tane de makas.
Açıyoruz.
Çok büyük olabilir, korktum.
Şöyle.
Evet. Tam hizasından arkadaşlar.
Makası hizasını biraz üstü.
Bakın.
Hizasını biraz üstü. Yani şu şekilde keseceğiz, tamam mı?
Evet.
Evet, kesiyoruz şimdi.
Öyle. Ölmez. Okey, kestik.
Kestik.
Ve burada fırladı.
Sonra arkadaşlar açıyoruz birazcık. Hemen yakına çekelim.
Evet.
Deney başlıyor çünkü.
Evet.
Açıyoruz.
Bir dakika, ben biraz geçeyim, fazla olacak.
İşin için gerek yok. Tam, tam olması lazım.
Allah. Pardon.
Tam olması lazım abi. Gerek yok.
Tamam tamam.
Evet.
Evet.
İlk olarak batırıyoruz. Tamam mı?
Evet. Batırıyoruz arkadaşlar.
Batırıyoruz. Sonra şöyle yapıp böyle yapıyoruz arkadaşlar. Güya damlıyor. Evet, bakalım.
Oo, damladı biraz.
Bir damla damladı. Ha bir dakika, yanlış yaptım, bir dakika.
Bence de.
Şöyle olması lazım.
Evet.
Böyle yapıyor arkadaşlar.
Bir dakika.
Ve bir dakika, bir şeyler oluyor.
Oh. Şey oluyor ama. Daha olmadı işte.
Bir dakika bir dakika. Hemen pes etmeyin, dur.
Evet, bence de.
Şöyle yapıyor, tamam mı? Bir kere daha yapalım.
Batır. Yani batır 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 batır.
Bayağı bir su aldık.
Şimdi çevir. Ta, tersine böyle. Aynen. Ve
Şöyle yapsak, şöyle yapsak.
arkadaşlar bir damla falan damladı da işte. Oh.
Ya işte ama onlar sonraki gelenler. Nasıl olmuyor? O yaptığında oluyordu bakın. Şöyle yapıyor.
Sonra böyle çeviriyor.
Sonra şöyle çeviriyor, hemen şöyle yapıyor.
Evet, tamam.
Bir şeyler oluyor. Tamam. Bu deney de olumsuz.
Tamam. Olumsuz veriyoruz bunu.
Evet, kötü oldu ya. Tamam. Şunu içelim.
Evet. Boşa gitmesin. Tamam, susamış galiba. <laughs> Evet.
Bu deney de olumsuzdu.
Evet.
Evet.
Üçüncü deneyimiz. Bunu ben yapıyorum.
Bunlar çok heyecanlıyım. Ben, ben getireyim, ben vereyim, ben vereyim, ben vereyim.
Sen ver.
Hemen tişörtle siliyoruz tekrar. Evet.
Çek ses ses.
Suyumuzu buraya koyalım. Evet.
Şu Allah korusun bak.
Bu deneyde, bunu da ben anlatayım mı?
Bunu buraya koyalım.
Arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar böyle bir... Tamam, sen anlat istiyorsan.
Bir tane kap, iki tane C D kalemi lazım arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi burada C D kalemi.
Evet arkadaşlar, iki tane C D. Yani şey de olur.
Ya pardon, biz biz C D kalemi yapıyoruz arkadaşlar.
Tahta kalemi de olur. Evet, tahta kalemi de olur.
Tahta kalemi olması lazım. İnşallah olur diye şu an düşünüyoruz zaten.
Arkadaşlar bir dakika.
Kapıyı kapatıyoruz. Evet.
Arkadaşlar e, tahta kalemi de olabilir, fark etmez.
İki tane tahta kalemi olabilir değil. Onu full kapat, full kapatma. Evet. İki tane.
Önemli değil, kapanmıyor.
Evet, kapatma. Evet. İki tane bundan. Biz bundan yapalım. Allah'ım inşallah olur diye düşünüyoruz. Çünkü normalde tahta kalem olması lazımdır.
Evet arkadaşlar öyle.
Burayı çizeceğiz. Sonra size göstereceğiz, merak etmeyin. Evet.
Su dökeceğiz ama.
Ben bir tane kalem çiziyorum. Tulgar bir tane çiziyor.
Evet.
Evet.
İnsan çizelim. Önemli değil zaten.
Bu boyamıyor. Tamam sen çiz. Aa, evet.
Boyuyor.
Çiziyoruz.
Böyle.
Ver ben de bir tane çizeyim.
Böyle. Heh, sen de bir tane çiz. Yanına bir şey çiz işte mesela. Sen.
Şöyle yapıyoruz.
Aynen. Onu da öyle. Hop. Şöyle. Ayağını da çiz abi.
Şöyle iyice.
Evet.
Sonra
Tamam. Tamam.
yüzünü yapmamıza gerek yok. Şöyle yapıyoruz.
Okey. Şimdi arkadaşlar çok merak ediyorum bu olayı.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi hemen size gösterelim.
Evet. Ben dökeyim şimdi suyu.
Gördüğünüz gibi çizdik.
Çizdik arkadaşlar.
Böyle iki tane. Şimdi üflüyoruz.
Şurada ve şurada. Ben bir değiştireyim son kez.
Burada gibi gözüküyor ha.
Evet.
Tamam. Ama pipetle üfleyin diyordu.
Evet. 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 Aa, yalnız birazcık rengi değişti, tamam. Kenarları olsun. Aynen. Aynen aynen. Üf, üf. Tamam.
Tamamdır.
Okey.
Yaptık. Arkadaşlar çok merak ediyorum.
Çok merak ediyoruz.
Şimdi yavaşça suyu döküyoruz, tamam mı?
Son kez.
Ha, tamam. Çok yavaş bir şekilde köşeden veriyorum suyu.
Okey. Evet.
Verdim. Şimdi suyu verdikten sonra
Evet. Ve aa.
bakın bir tepkim olmadı şu an.
Tamam, birazcık daha dökelim. Demek ki az geldi.
Çok az daha su veriyoruz. Yavaş yavaş.
Ve oldu.
Olmadı dur. Ya belli değil.
Oldu. Bak havada adam şu anda. Arkadaşlar ve oldu.
Olmadı evet. Bu olmadı.
Ye, yandan bakarsan şu anda havada yalnız. Vallahi havada.
Hareket etmiyor. Niye hareket etmiyor? Havada kaldı mı?
Ama havada işte bak.
Ya, şu an hareket etmiyor. Bir dakika.
Oldu yani. İşte.
Bu da galiba olmadı.
Bakın alayım mı?
Dene. Lan kaldı mı?
Aa, havada değilmiş.
Bakın çıktı.
Aa, arkadaşlar çıkıyor.
Abi bir dakika olabilir o zaman. Deneyelim.
Havada oluyor ama arkadaşlar. Şu anda havada.
Ya demek ki bunu şeyle yapmak lazım ya, tamam.
Kendisi. Havada. Havada ama arkadaşlar hareket etmiyor.
Böyle zaten çıkıyor ya.
Ya böyle almamız lazım elimize öyle.
Ya bu zaten çıkmaması lazım arkadaşlar. Hemen çıktı ya bu. Okey. Aynen aynen. Şöyle.
Tamam. Çıktı işte.
Gördüğünüz gibi çıktı. Tamam.
Olmadı arkadaşlar. Ama eh veriyoruz.
Ya abi bir tane deney oldu. Eh veriyoruz aynen. Birazcık olduğu gibi çıkmadı en azından.
Arkadaşlar dökülmeme deneyi oldu. Şimdi gelelim sürprize.
Şimdi. Evet.
Evet.
E bu zaten olacak ama çok merak ediyorum nasıl olacak.
Evet arkadaşlar benim bizim annemiz arkadaşlar yapmış ortaokulunda.
Evet.
Bakalım.
Şunu bir tane bunu.
Bir tane yumurta, su ve pardon su değil.
Bir tane yumurta. Hayır su değil. Su yok.
Ve arkadaşlar sirke.
Bir tane de
Elma sirkesi fark etmez sirkeler.
sirke. Fark etmez.
Sirke olsun yeter.
Şimdi arkadaşlar anlatıyorum.
Evet hadi bakalım.
Sirkeyi açıyoruz. Biliyorsunuzdur zaten ya, söylememize gerek.
Evet.
Neyse söyleyeyim. İlk olarak yumurtayı koyuyoruz. Yumurta taşana kadar çünkü yapacağız.
Yumurtayı bıraktık. Gördüğünüz gibi.
Evet hadi bakalım.
Sonra döküyoruz.
Döküyoruz. Sirke koktu yalnız. Evet dökelim.
Evet.
Evet oldu.
Bu yeterli değil mi?
Şimdi arkadaşlar birazcık bekliyoruz.
Bakayım bir dakika. Arkadaşlar on saniye falan bekleyelim mi?
Ha.
Sonra on iki saat. Bir gün beklememiz lazım.
on iki saat mi?
Evet. Bunu on iki saat boyunca bekleteceğiz. Öbür deney videomuzda daha iyi şeyler bulacağız. Merak etmeyin. Bu kadar kötü şeyler. Bu başlangıç. Hem anket de yapalım. Devamı gelsin mi gelmesin mi?
Bak aa, yalnız on iki saniye böyle oluyordu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi
on iki saniyede böyle oluyordu.
saat saat.
Saat işte saat.
Evet. Gördüğünüz gibi bakalım on iki saat bekleyeceğiz.
Evet.
Öbür videomuzda bunun sonucunu göreceğiz. Bir dahaki videolarımızda arkadaşlar çok daha iyi şeyler yapacağız. Merak etmeyin.
Evet.
Bu bir başlangıçtı. Yani bakalım. Bu arada yetmiş aboneye düşmüşüz galiba.
Evet. Yok yetmiş bir.
yetmiş bir mi? Ben baktım yetmiş en son.
Ha, o zaman tamam. Önemli değil.
Ya arkadaşlar aynı aboneye döndük.
Tamam.
Olsun, herhalde video ata ata yavaş yavaş alışacaksınız. Neyse.
Evet bence de.
Bu videomuz bu kadardı. Yani videoyu beğenmemişsinizdir biliyorum.
on dakika oldu bak. Şey.
on dakika. Ya kötü oldu ama olsun bakalım.
Olsun.
Bundan ümitliyim. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki çok daha iyi deneylerle geleceğiz.
Bu kadar. Evet. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen abone yerini göster.
Sağ üstten Minecraft videoyu görebilirsiniz. Bir dakika biraz sonra göstereceğim.
Şöyle göster.
Şuradan abone ol butonunu görebilirsiniz. Şuradan ve şuradan da görebilirsiniz. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.
Şurada ve şurada. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Yumurta olacak bence.